Spor Eğitim kanalından selamlar. Bugünkü video içeriğimin konusu göğüs yayı, halk arasında bilinen ismiyle bük bük. Bu materyali arkadaşlar daha önce satın aldığım bir arabanın bagajında tesadüfen bulmuştum. Bir kenara atmıştım ve hiç kullanmamıştım. Evimin içinde bulunan diğer spor materyallerini, spor aletlerini sırayla tanıttığım için bunu da size tanıtmak istedim. Tabi sizlerden gelen sorular, işte hocam evinizde başka ne var, ne kullanıyorsunuz, ne kullanmıyorsunuz gibi sorular üzerine ben de böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Bu materyali 2-3 gün öncesine kadar hiç kullanmıyordum. Çıkarttım, baktım, internetten araştırdım, videoları izledim. Gerçekten de göğüs sıkıştırma işleminde işe yarayan bir alet olduğunu fark ettim. Tabi bir sürü farklı kombinasyonda kullananlar var. Tabi arabanın bagajından çıktığı için aklınıza farklı şeyler gelmesin. Benim aklıma satın aldığım arabanın ilk sahibinin ne amaçla kullandığını öğrendikten sonra tabii bir köşeye attım, hiç kullanmamıştım. Şimdi size bunu anlatmaya çalışacağım. Göğüs yayımı gördüğünüz gibi boyutlarını şu şekilde göstereyim. 60-70 santim civarında var arkadaşlar. Bende bulunan biraz ağır. Bunun farklı dirençlerde olanları satılıyor. Yani ben daha önce dediğim gibi kullanmadığım için çok da fazla araştırma yapmamıştım ama evde çok vakit geçirmeye başladık bu süreçte. Tabii evdeki materyallerimizi de arttırmaya başladık. Alternatif aramaya başladık. Evinde göğüs sıkıştırmak için herkesin işte cable crossover makinesi yok veya dumbbell'la yapmak istemiyor, sakatlıklara yol açtığı için. Bu aleti araştırdıktan sonra daha farklı hareketler de yapıldığını fark ettim. Tabii bunların hepsini size göstermeyeceğim. YouTube platformunda bir sürü bunun tanıtımı var. Ama ben kendi evimdekiyle işte göğüsle nasıl yapılıyor, omuzu nasıl çalıştırıyor, farklı bir şeyler yapabilir miyiz? Bunu anlatmaya çalışacağım basitçe. Şu şekilde tutup yaptığınızda arkadaşlar göğsü ciddi şekilde, tabii bendekinin direnci biraz fazla olduğu için ciddi şekilde sıkıştırma yapabiliyor. Açıyı değiştirip yaptığınızda göğsün alt, orta ve üst kısmına doğru biraz daha şöyle yaptığınızda çalıştırabiliyorsunuz. Tam ters reverse şekilde tutup şöyle yaptığında ise omuz yana açış, dumbbell'la omuz yana açış hareketinin benzeri bir hareket. Yani omuzun orta kısmını çalıştırdığını fark ediyorsunuz. Araştırdığım videolarda işte belin arkasından tutup Sıkıştıranlar var. Yine biraz göğüse vuruyor, sırtı biraz gerdiriyor ama bence ilk amacı göğüs sıkıştırma ve omuz yana açış hareketi. Bunu bir yere sabitleyip şu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar ön kol kaslarını aktif edebilirsiniz ama yani çok iyi bir açıyla tutturup sert bir yere yapmanız gerekiyor. Veya tam tersi şekilde büktüğünüz zaman bu iki parçalı olan ön kol kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Tabi yorumlar kısmına eklersiniz hocam şu hareketi de yapıyorsunuz diye, hem ben de öğrenmiş olurum hem de videoyu izleyen arkadaşlara bir fikir olur. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, beğen butonuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.